Yıllardır Dersim'e ilişkin, Dersim'in hafızasına ilişkin kayıtlar yapmaya çalışıyorum. Bu aralarda Sabe'nin Dünyası adıyla Dersim mitolojisini aynı zamanda aktaracak bir çalışma içerisindeyim. Oldukça yorucu bir iş, bir çalışma olacak. Bir kitap olarak hazırlanıyor.
Açıkçası bu stresi atmak için, bu yoğunluğu biraz rahatlayabilmek için tercih ettiğim yer Munzur Vadisi oluyor. Burası gerek bizim için kutsal olan Munzur çayıyla, gerekse de vadinin içerisindeki vahşi yaşamla bunun içerisine girmekte bir anlamda çok farklı bir dünyaya, gerçek dünyadan kopup çok farklı, fantastik bir dünyaya açılabiliyoruz. Benim yaşadığımda böyle bir şey oldu. Stres atmak için, biraz dinlenebilmek için vadiye yürüyüş yapmaya gittim. Suyun içerisinden susamurunun geldiğini gördüm. Benim şansım oldu biraz. Tesadüfen bir 5-10 metre kadar ilerimde kenara çıkıp ısınmaya, kendini temizlemeye, kurulamaya başladı. İlkin 3-4 metre mesafeden uzaktan çektim. Gitmediğini görünce adım adım yaklaştım sessizce. Rüzgarın ters tarafta olması, tabii ki sessiz olarak yaklaşmak hayvana hissettirmedi. O kendi derdine düşmüştü. Yaklaşık 1 metreye yakın mesafeden görüntüleme şansım oldu. Bu inanılmaz güzel bir dünyaya kapı açıyor insanda. Dersimin bu yönünü seviyorum en çok. Ne kadar yoğun, stresli bir iş yaparsanız yapın, doğaya gitmeniz ya da burada gerçekten kendi kültürünü bilen yaşlı bir insanın yanına gitmeniz durumunda sizi çok farklı bir dünyaya taşıyacaktır. Yani binlerce yıl öncesini bugünden yaşayabiliyorsunuz. Ya da evlerimizde steril dünyada hiçbir hayvanın yaşamasına izin vermediğimiz ortamlardan çıkıp doğanın içerisinde bu canlıları gördüğümüz zaman bunların ne kadar güzel, ne kadar temiz olduğunu görüyoruz. Bu yönüyle Dersim güzel. Kimse gelmesin, biz burada hayvanlarla mutluyuz. Fazla kalabalık doğa için iyi olmuyor.